Eğitimde yapay zeka araçları. Hangi derste hangi yapay zeka aracını kullanabilirim? İşte cevabı. Kaynak: M E B'in öğretmenlere sunduğu Eğitimde Kullanılan Yapay Zeka Araçları. Öğretmen El Kitabı'dır. İndirmek isteyenlere video açıklamasında linkini bıraktım. Şimdi devam ediyoruz. Peki bu kadar yapay zeka aracı içerisinden ben hangisini kullanabilirim? Dersinize uygun. Yapay zeka araçları şu şekilde. Türkçe dersi için kullanılacak yapay zeka araçları: Babbel, Preply, Quizlet. Matematik dersi için kullanılacak yapay zeka araçları: MathGPT Pro, Kanda, MathCoach, Prodigy. Fen bilimleri dersi için kullanılacak yapay zeka araçları: Science Experiments, Mystery Science, Toca Lab Elements. Sosyal bilimler dersi için kullanılacak yapay zeka araçları: GeoGuessr, BrainPop, Class Dojo. Örneğin Babbel'de neler yapabilirsiniz? Dil öğrenme uygulaması olan Babbel, Türkçe kelime dağarcığınızı geliştirmek için yapay zeka özelliklerini kullanır. Kelimeleri doğru telaffuz etme ve kullanma becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olur.